Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Belma. Ee, küçük bir market alışverişiyle başladım. Alışverişten geldim. Akşam arkadaşlarım geliyor. Patlıcanlarım. Akşam arkadaşlarım geliyor. Onlara bir kek yapacağım. Bir de peynir tabağı hazırlayacağım. Hemen videoyu açtım ki birlikte yapalım diye. Ee, şimdi kekten başlıyorum. Sonrasında duşa girerim. Çıkarım. Biraz böyle hani gelmelerine yakın peynir tabağını yaparım diye düşünüyorum. Öyle. Hemen kekle başlayalım o zaman.
Bir su bardağı toz şeker. Bunları güzelce çırpıp geliyorum hemen. Şurayı bir silelim. Yumurtayla şekeri iyice çırptım. Şöyle göstereyim. Bir su bardağı süt ekliyorum. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. yüz gram bitter çikolatayı erittim ve içerisine ilave ettim. iki tatlı kaşığı da kakao ilave edeceğim. Hepsini koyalım ya. iki su bardağı un, kabartma tozu ve vanilin ekledim. Şimdi çırpıp geliyorum. Şimdi şöyle yağladım. Hemen bunu kap pişirme kabıma aktaracağım ve fırına atacağım. Üzeri için bir su bardağı süt koydum. Şöyle bir yaklaşık şöyle bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, buğday nişastası koydum. Şimdi çikolatalarımı ekleyeceğim. Şöyle. Şöyle tereyağı ekliyorum. Ben unuttum biraz tadını. Bir daha yapsın da bir daha yiyelim.
Bir şey söyleyeyim mi? O gün böyle karnım o kadar şiş bir anda yedim ki tadını çıkaramadım. Ama tadı çok lezzetliydi.
Evet. Ertesi gün kahveyle yemek lazımdı.
Ama o, o anda da toktuk. Ben kahvaltımı çok güzel yapmıştım.
Evet doğru, o da var. Birazcık bu bu yapmış. Hop, açalım.
Doymadım. Ne dedi?
Güzel. Şarap tabağımızı hazırladık. Peynir tabağımızı pardon. Çok iyi gözüküyor.
Acıtacak.
Zaten saçmalama.
Yapacağım bekle.
Cevize sapla. Cevizin arasına sapla.
Beşiktaş yeniliyordu. Yenildi. Aa! bir sıfır. Kime?
Kanki onun ucunu ya böyle bir şeye dayayacaksın, ters koyacaksın onu.
Sivas'a. Sivas tehlikeli takım.
Dur dur.
AirPlay ile bağlanamıyorsun mu?
Tahtayı şey yaptı.
Evet.
Kanka bağlanabiliyor olman lazım.
<laughs> Bak bak.
Direkt bağlanabiliyor olman lazım.
Ama yönü ters oldu.
Yansıtamıyor musun direkt? Evet.
Ama yapacak bir şey yok, o zaman durmuyor.
Bunu
Ağır kaçıyor sapı.
Wi-Fi ayarlardan alakalı olabilir.
Of!
Bana da atın bari,
Olmayan şeyleri hiç
Şeye
çekeyim mi?
sevmem.
bakayım mı buradan? Ben...
Bana bir daha.
Bunu veriyorum, bunu ısınmış.
Kocam, bütün kötü kocalar sana kurban olsun. Şunları alsana.
<laughs> Sıkmaz mıyız?
Bunları kullan.
Tamam.
Soğuk, o sıcak ya ondan dedi.
Ne benimki?
Utandı çocuk burada, yemin ediyorum utandı, kıpkırmızı oldu.
Ay, ne var ya, ayıp mı?
Ay.
Şu sosları da şöyle.
Ko Ay kocam diyecektim Ebru, sen ye, ben sonradan
Koca.
Göçmen kızı diye aldık seni, çingen çıktı.
yerim.
Kim diyor? Çekseydim kim diyor?
Göçmen kızı dedim, çingen kızı çıktı.
Bebeğim ben sonradan bir dilim.
Ben ne değil bak şimdi, ben sana böyle bir ortam hazırladım.
Ümmetli antrikotlu
Ben tabak getireyim.
Hayır buradan.
kocam.
Ya ben şarabımı içeyim, üstüne sonra yiyeceğim.
Soğudu mu bir yandan?
Soğusun, ben soğuk yiyeyim.
Odun mu?
Ozalak.
Kozalak odun.
Aldık kanka bir çuval.
Olsun, biz de getireceğiz artık. Doğada bedava.
Ben geçen kozalak toplamıştım. Mazlum attı.
Yasak.
Kavga sebebimize bak.
Pizza Venedik.
Arabaya kozalak doldurmuş.
Arkadaşımın sponsor oldu. Çok güzel.
Tamam mı? Arkadaşlar da geldi.
Ya
Arkası dolu unutmuşlar yapmayı. Ben de attım.
gitme
Kaçma burada. Heh, o öyle dursun. Öyle duruyorlar ya.
<laughs> Burada üstünden geçelim böyle.
He, atlayalım istiyorsan aşkım.
He ama.
Çekil.
Aşkım üstünden atlayarak at.
Geliyormuş.
Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Oha bayağı tutuştu.
Ben buradan çıkmam.
Gördüm.
Onun elinde gördüm çünkü ilk.
Buse'ye dedim.
Aa, elim yandı.
Aa, sana ne oldu bugün ya bu kadar trip cansın?
Küsme.
Ama
Eh, eski mangalcılardan kim kaldı?
Ay dediğim şey.
Ay be enişte gibi enişte. Bunlar da hazır.
Bir de fotoğraf çekilelim ya.
Ben marshmallow hazırladım.
Ebiş selfie yap. Telefonun yanında mı?
aşkım mangal değil bu ya.
Odun nasıl tutuşacak hayatım?
Aşkım yapmasak mı?
Biraz ince.
Şerafettin daha iyi biliyor sanki.
Hayır hayır, ince odun lazım yani.
Söylenmeli.
Dın yeri hep
Dön yeri hep.
Buralar sayende Temizden doldur.
buralar sayende. Yok şükür. Duş gibi anasını satayım. Gir yıkan.
Şovmen ya.
İki şov yaptım.
Şurayı silelim.
Hı.
Sadece kahve var. Herhalde bundan da kullanmazsın.
Şunu şunun ağzına kapatalım mı?
Ya ben kullanmıyorum zaten ya.
Aha, beyaz çikolata ne yapmış bak.
Koy.
Onu ben koymadım oraya.
Hayvanat.
Ben koydum.
Düzgün konuş. Bütün Türkiye'ye rezil oluyorsun.
Hı hı.
Türkiye.
Türkiye. <laughs> Niye kanalımı ezikledin?
Eziklemedim. Türkiye dedim.
Birer dilim mi kek koydun ya?
Evet.
E kaç dilim yiyeceğiz?
Yeter kanki. Getireyim dedi. <laughs>
Muammel'den getirdim ben.
Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat. Masaldır benim için.
Bak işte istersen.
Hele bir gel.
Ya hemen git git git.
Uzaklar sana gelir. <laughs>
Hadi buraya bugünkü imzamızı atalım, gelin.
Hele bir gel.
Kamerayı getirsene Buse. Al bir şey yaz.
Ne yazayım?
Bugünün, bugünün,
Doğalgazı yakmamışlar. Montla oturuyoruz. Pintilik.
bugünün anısı. Bilmiyorum. Çi, cheers.
İki.
İki tane de olabilir.
Öyle olsun ya. Okunduğu gibi. Dua etsin ben yapmadım bunu.
Pes.
Ha böyle mi imzaydı? Ben anasına dedin diye bir şey diye.
Ançüez anı, anısına.
Tamam ben de atayım imzamı o zaman.
Yeter ama.
Bu saat satıra yazsın.
Sen ne geliyorsun?
Evet, ben onu sileceğim ki.
Bir dakika, bizim imzamızı kullanmazsın değil mi şimdi?
Her türlü kullanırım. Al.
Aman elli bin kredi çeker. Ve nesiller giremez. <laughs>
Ama yeter artık. Düğünüme çağırmayacağım sizi.
Kız pembe. Pembe de kürküyle denize giriyordu ya, onun gibi değil mi?
Hadi dur, boşa kalsın. İlk önce şey yap. Yaz şuraya.
Kız köpüğü gider, acılaşıyor.
Gitmiyor.
Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereyim, bunu Belma veremez. Makinede kahve yapıyorsanız öttüğü an hemen çıkarın, çıkarmayınca acılaşıyor. Kesin bilgi. Küçük ev aletleri tasarımcısından öğrendim.
Konuştu.
Hadi alın bakalım.
Bu bilgiyi şimdi ne yaparsanız yapın.
Alın bakalım influencerlar.
Çocuk kötü kocalar sana kurban olsun. Nasıl bir sallamasyon imza o ya.
elli bin kredi çekme diye. Buraya mı takılıyor?
Şuraya.
Ben buna var ya bütün gün yazarım ben de olsa.
Kanka <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Yani az mı kardeşim yani?
Hadi gidelim.
Ben hiç kendime güvenmiyorum. Ben seni çekeyim.
Abi sen götür.
En azından dökersen de kendini dökersin.
Şunu tutabilir misin ama?
Bunu tutabilirim.
Tamam hadi gel gidelim.
Tuttum.
Bak nasıl, bir baksana şuraya, getirsene. Kahve fincanı nasıl koymuşsun bak.
Tamam. Gel.
Gerekli şeyler. Rahatlatan videolar serisinde ben.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Gelme bir dakika dur.
Alırız.
Evlere şenlik. Kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki. <laughs> Nasıl? Almaya geleceğiz billahi. Ne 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 ne. Gidiyoruz.
Hadi bir daha yapalım. Mazlum şu da senin olsun.
Yanmayasın.
Kocam, bütün kötü kocalar sana
Aşkım hepsini dökmüşsün.
Evet döküldü vallahi ya.
oynadı çünkü gaza geldi hiç istenmemiş gibi.
Buse. Hangisi benim?
Efendim.
Şu mu?
Alın artık da yenecek yok.
Tamam eniştem, hemen getiriyorum. Nerede? Nasıl bir çanta?
Siyah bir çanta orada solda bak.
Bak bunları koyarsan videoları. Evet arkadaşlar, bugün evimi turluyoruz. Benden uzun zamandır istediğiniz ev turu videosunu çekiyorum. Benden uzun zamandır istediğiniz ev turu videosunu sonunda bu gece çekiyorum. Hazırsanız başlıyoruz.
Burası balkon.
Burası balkonumuz.
Aşkım lütfen.
Evet enişteciğim, beni bir tek sen anlarsın.
Ben.
Her anın aklımda, her kıvrımın.
Çok iyi ya.
Bir sen söylememiştin bu şarkıyı, sen de söyle.
Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Savrulur.
Hı.
E ne var söylüyor.
Buse.
Sana ne ya?
Kudur.
Savrulur.
Kudur.
Savrulur.
Yan
Arkadaşlar merhaba, az önce dik çekmişim. <laughs> Influencer olmayı bilmediğim için. Tamam ya, hep kek tarifleri ver.
kudur.
Hep al.
Kudur. Yan çek.
Belma kek yapmış. Bu kanalın
Dik
Yan çek.
bu kanalın sahibi kek yapmış.
çekiyor hala.
Yan çek.
Hala dik çekiyor.
Kudur.
<laughs>
Güvenmedik kestaneye o yüzden.
Vallahi yandım.
Neresi?
Yandım bak.
O da oh çocuğa söylerken kendin yaktın kürkünü.
Siktir. Niye söylemiyorsun?
Kudur.
Ulan beş saattir yanacaksın diyor.
Kudur. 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 Ay çok zevklendim.
Nasıl çakmağı mı attı hocam senin içine?
Çekiyorum seni.
Egoist.
Bu ödleri patlar burada.
<laughs> Kudur.
Ben pembe gibi bir şey yapsana. Pembenin söyle biraz.
Ne yapmak
Neyse şu an ve köpekler giremez.
Ne mazlum dediğine bakar mısın?
Mazlum duydun mu ne dedi?
İyice arsız yüzsüz olmuş bu kız ya.
Mazlum'un o kadar hoşuna gidiyor ki paket yapıyor, gece gülecek. Şu an sen üzülme diye gülmüyor.
Mazlum ne dedi? Dedim bir daha söylesene o biraz önce dedi.
Aşkım sen buraya bir tane
Mazlum ev.
Aynen neyse.
gizli kamera takalım mı?
Ya biz buraya gezmeye mi geliyoruz, hakaret yemeye mi geliyoruz?
Bak bak ne dedi?
Bir daha gelmeyeceğim.
Ne dedi? Bak bir daha söyle.
Bence çok hoşuma gitti Belma.
Aşırı hoşuma gitti. Bak çok güzel söylüyor.
Kalk gidiyoruz şuradan gidelim.
Bir kere söyle.
Şuradan mı?
Hadi söyle bir kere.
Pabucun yok. Onun hoşuna gider tabii.
Ha.
Ne bileyim belki olurdu.
Bak mazlum.
Allah. Evet. Saçım başım dağılmış ama misafirler gitti. Saat şu an üçe yirmi var. Mazlum karşımda koltukta uyuyakaldı. Ben mutfağı toparlarken onu uyandıracağım ve artık yatmamız gerekiyor. Çok keyifli bir gündü. Hmm. Güzel geçti. Zaten az çok ne kadar eğlendiğimizi anlamışsınızdır. Ee, öyle. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok öpüyorum.